Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı, kktc Fahri Tanıtım Başkanı ve kktc Milli İradeye Saygı Platformu Başkanı Talip Sancar'la birlikteyiz. Talip Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikli sorum şu şekilde, faaliyetleriniz nelerdir? Bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Kesinlikle tabii ki Kıbrıs Türk Haberi yeni yayın döneminden dolayı kutluyorum. Rabbim muvaffak etsin. Tabii ki başınızda Alihan gibi bir duayen gazetecinin olması da bizi sevindiriyor. Hayırlara vesile olsun diyorum. Tabii ki biz kktc Milli İrade'ye Saygı Platformu'ndan başlayacak olursak 15 Temmuz hain darbe girişiminden hemen sonra kurulmuş bir platformuz.
Teşekkürler.
15 derneğin birleşimiyle kurulmuş bir platformuz. Ve bu mihvalde Büyükelçinin önünde çok büyük mitingler yaptık. Onun akabinde yine durmadık. O biliyorsunuz o dönemde Türkiye'de gece mitingleri vardı. Hazır ol mitingleri hatırlarsanız. O saygı mitinglerine buradan 100 kişilik ekiple darbenin 4. 5. günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsilen 15 derneğindeki arkadaşlarımız ve üyelerimizle birlikte hep birlikte ne yaptık? Biz buradan Ankara'ya Kızılay Meydanı'na nöbet tutmaya gittik. Nöbeti tuttuk. Yani anavatan Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl 1974 Mutlu Barış Harekatı'nda buradaki soydaşlarımızı kurtarmak için çıkarma yapmışsa aynı çıkarmayı 100 kişilik ekiple ama arkamızda binlerce insanın da duasını alarak, hatta en ufak bir şeyde uçağa veya gemiye binip Türkiye'ye gelme vaadini gerçekleştirecek bir şekilde biz onları da temsilen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilen sanıyorum 4. veya 5. günüydü. Ana vatana Kızılay Meydanı'na nöbetlere gittik. Ve bu nöbetlerde külliyeye gittik. Orada bazı görüşmeler yaptık ve aynı günün sabahı nöbetimizi tutup yavru vatana bu doğrultuda geri döndük. Ha burada ne yapıyoruz? Burada tabii ki biz her zaman ilklere imza atmış bir platformuz. Onun da altını çizerek söyleyeyim. Ecdat Osmanlı'nın bu unutula gelmiş projelerini hayat bulmaya çok önemsiyoruz. Tabii bunun evveliyatı da var. Evveliyatı da ben aynı zamanda kktc Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin başkanıydım. Tabii şimdi onun başkanlığını şu gün itibariyle arkadaşlarımız devraldı. Ben Milli İrade olarak devam ediyoruz yolumuza. Onun da altını çizerek söyleyeyim. Ama o doğrultuda biz ilk iftar programlarını 2003'lerde, 2004'lerde bu ülkeye başlatmıştık. Pandemide biliyorsunuz iftar programlarında biraz eksiklikler oldu sizin de bileceğiniz gibi, ama ondan evvela 2004'lerde bu ülkenin birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacı olduğunu anımsayarak biz ne yapmıştık? İlk iftar programlarına başlamıştık. Çünkü artık öyle bir hale geldik ki değerli dostum, Biz apartman dairesindeki yan komşumuzu tanımaz olduk. Ama pandemi bizi haklı çıkardı. Çünkü çok zenginsin ama döner yiyemiyorsun. Çok zenginsin ama restoranta gidemiyorsun. Evde kapalısın. Demek ki insanın insana muhtaçlığı vardır. Var olmak zorundadır. İşte biz bu iftar programlarını biliyorsunuz Orta Doğu'nun da göbeğinde kalıyoruz yani. İşte yanımızda Suriye, bu tarafımızda Libya, Irak, Orta Doğu'nun tam göbeğinde komşumuz Rum kesimi, yani bir dost olarak bize hiçbir zaman bakmadı, bakmıyor da.
Akdeniz'in kalbindeyiz yani.
Yani ve bunların akabinde biz kaynaşmamız gerekiyor. Kim olarak? Kıbrıs Türk halkı olarak kaynaşmamız lazım. Bu kaynaşmayı neyle sağlayabiliriz? Toplu halde yapılan faaliyetlerle sağlayabiliriz. İşte bunların en güzel örneklerinden bir tanesi de 2003'te başlamış olduğumuz ve bugün ülkenin dört bir tarafında yayılan iftar programlarıdır. Biz bunu ilk başlattığımızda bizimle oradan geçen insanlar sokağın ortasında ne yapıyorsunuz siz derlerdi yani. İftar yapıyoruz, hep beraber bir tastan çorba içiyoruz. Bu çok önemli. Bugün Suriye o durumda. Bugün Irak o durumda. Bugün Libya o durumda. Biz o duruma düşmeden bunun ruh halini kendimize alıştırmamız lazım. Bir olmamız lazım. Beraber olmamız lazım. Aynı tastan çorba içmenin güzel taraflarını hep birlikte yaşamamız lazım. Ki önümüze daha iyi, güçlü adımlarla bakabilelim. Yine işte 2016'dan sonra, hain darbe girişiminden sonra biz burada dediğim gibi Osmanlı ecdadın unutula gelmiş birçok faaliyetini, birçok projesini hayat bulmasını sağladık. Ne yaptık? Askıda ekmeği yaptık. Askıda poğaça çay yaptık. Bu ülkenin dört bir tarafında. Askıda dürüm yaptık. Askıda yemek yaptık. Yani bunları hala daha bu faaliyetler devam ediyor. Yani bu askıda dürüm, askıda ekmek nedir? İşte siz gidiyorsunuz, bir tane ekmek alıyorsunuz evinize. Bakıyorsunuz orada askıda ekmek, dileyen alabilir, dileyen katkı yapabilir. Aa, nedir bu? Ya işte biz bunu burada yapıyoruz. Fakir birisine bir ekmek alsın. Aa tamam, bir ekmek de ben bırakıyorum. Yani hayrı yapanı da bilmiyorsunuz. Alanı da bilmiyorsunuz. Çok harikulade bir ecdat müthiş güzel bir proje düşünmüş. Yine askıda yemek, askıda gıda, askıda poğaça çay, askıda dürüm projelerimiz bugün ülkenin dört bir tarafında halen daha hızlı bir şekilde yapılıyor, yapılmakta devam ediyor. Yine biz, yine Milli İrade olarak hastanelerde böyle sabahlar, özellikle kış aylarında poğaça çay ikram ederiz. 2016-2017'de başladığımız bir proje. Hala daha bugün itibariyle de devam ediyoruz. Onu inşallah üniversitelere doğru yaymaya düşünüyoruz. Üniversitelerdeki sabah okula gelen öğrencilerin aç mı, susuz mu, kahvaltı yapmış mı, yapmamış mı? Biraz da şimdiki gençliğimiz uykuya düşkün. Onlara da bir poğaça çay ikramı üniversitelerin önünde, öğrencilerin kalabalık olduğu yerde yapmayı da planlıyoruz. Geçen sene bunu Kıbrıs İlim Üniversitesi ile başlattık.
Biz hastanelerde o insanımızın o kasavetli halini ortadan kaldırabilmek için de ne yapıyoruz? Onlara poğaça, çay ikram ediyoruz. İlk çorbayla başladık. Ondan sonra poğaça çaya dönüştürdük. İşte geliyor hastamız, oraya gelen insan tabii ki kasavetli hasta yani. Niye gelmiş doktora? Bir şekilde muayene olmaya, ilaç yazdırmaya ki o kasavetli hasta halinden kurtulmaya. Biz polikliniklerin önüne gider, buradan hemen açarız oradaki standımızı, üzerine poğaçamızı, çayımızı koyarız. Gelen halkımıza da buyurun ikramımızdır dediğimizde dona kalıyorlar. Ah, ne yapıyorsunuz siz? Kaynaşmak istiyoruz. Halkımıza hizmet etmek istiyoruz. Halkımızla etle tırnak olmak istiyoruz. Sizin en hayırlınız diyor Resul-i Ekrem, insanlara en faydalı olanınızdır. Bizim desturumuz budur. Tabii Ecdat Osmanlı bu desturu çok güzel şaha kaldırdığı için açık söylüyorum, biz o projeleri, unutulmuş projeleri hayat bulmasını sağlıyoruz. Bundan da tabii ki onur duyuyoruz. Bu mihvalde yine Milli İrade olarak biliyorsunuz ülkemizde pandemi döneminde her tablet bir gelecek kampanyasını başlattı. Hatırlarsanız Milli Eğitim Bakanlığı. Biz ne yaparız dedik? Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na dedik ki kardeşim biz bu projeyi alırız elimize ve biz bunu bitiririz. 5800 tane öğrencimizin pandemi döneminde tablet ve internet ihtiyacını giderdik. Yine durmadık. Bakınız yangın oldu Türkiye'mizde hatırlarsanız geçen sene yazın. 1-2 sene önce. Yok, geçen seneydi.
Geçen sene.
Geçen sene evet yazın olmuştu bu yangın. Antalya bölgesini, o bölgeleri çok sarmıştı.
Manavgat, evet.
Değil mi? Manavgat filan o bölgelerde komple bir maalesef terör eylemi olan bir eylemdi. Ki ağaçtan ne istersin? Teröriste de faydası var. Neyse <laughs> yani anlamakta güçlük çekiyorum.
Bunlar insanlara karşı bence <laughs> bir düşmanlığı var onların.
Yani insanlığa karşı tabii ki ama burada kimi güçsüz göstermek istiyor? Ana vatanı güçsüz göstermek istiyor.
Evet.
Amaç bu. Ne yaptık orada da biz yine o zaman dönemin başbakanı Sayın Ersan Saner'in başbakanlığı döneminde bir kampanya başlattık yine. Sanıyorum 18 milyon artı 1,5 milyon da biz topladık ki tahminimce 19,5 milyon para ilk defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde para toplandı ve anavatana hediye olarak verildi. Sanıyorum 50 tane konut yapıldı. Bir örneğini gösterin bana lütfen ya. Yok yani bizim yaptığımız işlerin örneği de yok. Bundan dolayı evvela Hakk'a hamd ediyorum. Tabii ki bize destek veren 15 tane derneğimiz var, 15 tane kuruluşumuz var. Onlara da tek tek şükranlarımı sunuyorum. Kim milli iradenin yanında duruyorsa zaten halkın yanında duruyor demektir. Halkın yanında duran da başımızın üstünde yeri vardır. Milli İrade'nin çalışmaları bu şekildedir. Önümüzde de inşallah yine işte hastanelerdeki poğaça çay ikramları, demin de anlattığım gibi üniversitelerde poğaça çay ikramlarına devam etmeyi, devam ettirmeyi bütün gönül kardeşlerimizle birlikte yapmayı da planlıyoruz.